Böyle yürüyüşe çıktım. Domatesleri çekeceğim. Ay. Evet maşallah arkadaşlar. Domatesleri çekmek istedim size. İsviçre'de kırmızı ve de şu etli domatesi kırk bin kere maşallah. kırk bin kere maşallah. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. İncir de oluyor. Bu neydi? İsmini unuttum. Reyhan deniyor herhalde buna. Yeşil reyhan, kırmızı değil. Ay hoşuma gitti. Çok da severim. Benim bahçem de öyleydi bir zamanlar. Süper domatesler. Lahana hepsi küçücük yer. Ne kadar güzel değerlendirmişler değil mi arkadaşlar? Süpermiş. Şöyle arkadaşlar dere kenarına yürüyüşe çıktım. Gidiyorum. Buralardan çekmiştim herhalde. Bugün yürüyüş günüm. Bugün günlerden yürüyüş günüm. Şu derenin temizliğine bakar mısınız? İnşallah bizim ülkemizde bir gün olur ama ben görmem. Görenlere ne mutlu. Temiz bir dünya lazım bize.
Burada ısırgan varmış.
Isırgan. Ay ne güzel toplandı, ısırgan yemeği olur ama hayvanlar.
Oradan toplanma. Burada köpekler vardı çok.
Evet hayvanlar.
Ormana gitmemiz lazım bir kere.
Isırganlar çıkmış, evet toplayıp da yemek yapalım.
Hı. Gideriz o zaman yarından sonra bir ormana yaparız.
Evet. Isırganın böreğini de yapıyor şeyler.
Hı.
Gözlemesini de.
Hayır böyle sonra ama çorbası güzel olur böyle yarma mısırla.
Evet biz yapıyorduk ya, annem yapardı ısırgan yemeği. Ama onu güzel yapıyordu. Ben de yapmaya çalışıyorum arkadaşlar da tabii ki annemin tadı. Arkadaşlar şuranın güzelliğine bak. Evin buranın eski.
Bu İsviçre mimarisi.
İsviçre mimarı değil mi? Evin güzelliğine. Ve her yer tertemiz. En çok sevdiğim her taraf.
Altı taş üstü ahşap.
Evet. Burası Aargau'nun evleri ya. İsviçre, şey, Asas İsviçre ve Altdorf değil mi?
Tamam, bu Altdorf tarafı değil. Bu daha çok şey. İsviçre birazcık bölünüyor. Ee, Altdorf bu Bern, Oberland falan olma ihtimali var.
Bura Alman. Evet.
Tabii ki o konuda tam uzman değiliz.
Evet.
Tahmin yürütüyoruz. Ya şu Emmental tarafının şeyi. Zaten burası Emmental'a da yakın olduğu için olmuyor.
Yani ama yani düzenlemesi, çevre düzenlemesi insan.
Ama şey olursa şey olarak tipik bir İsviçre evi.
Evet, çevre düzenlemesi de çok güzel anneciğim. Ağaçların budanması, şekil verilmesi, her şeyin çok güzel yapmış.
Neyse.
Göz e, görme şeysini açıyor senin, ufkunu açıyor.
O eskiden yapıldığı zaman.
Burası.
Evet.
Ah. Eski zenginlerinden.
Belki hala <laughs> zenginlerdir de şey olarak, yapı olarak öyle gözüküyor.
Bilmem.
Çünkü etrafındaki şey, çevresi büyük.
Çevre. Evet. O yanda da bir tane var bak.
Ee, böyle Almanca'da Herrenhaus deniyor. Yani şey, zengin değil de ağanın evi gibi Herrenhaus.
Türkçesi.
Yani bir ağa, buranın ağanın evi.
Aa.
A. Herrenhaus, ağa oluyor Türkçesi.
Sana yakışır ağam.
Ağam işte. <laughs> Ağa burada oturuyormuş.
Ağam. Ama orada da bir tane ev var. Burası.
Burası, burası ana evdir. Onlar ya kardeşlerdir. Kardeş olabilir. Ee, çalışandır şu ön taraflarda bir yerde.
Bu. Evet.
Ee, babanın evidir.
Orada da var. Aile.
Babanın evinin yanına yapmışlardır.
Evet.
Böyle şeyler çok var tabii ki. Ya da çalışan, çalışan evinin işte ne deniyorlar hatırlamıyorum şu an.
Buralarda da. Müştekile. Ben de bilmiyorum.
Bilmiyorum işte. Her neyse çalışanların yaşadığı yerde olma ihtimali var. Arka taraflarında da olur.
Evet.
Ama orası kesin bir A evi yani. Her house denilen o evlerden biri. Şurada küçük yer. Şurası. Bak. Görüyor musun?
Orası Gemeinde e, e, belediyenin e, hoş gel.
Orası şey belediye salonu. Orada sosyal şeyler oluyor, aktiviteler oluyor.
Biz
Bilgisayar kursu oluyor bedava, Almanca kursları oluyor bedava. Sur'un çok meşhurdur yani, meşhur dediysem bilinen aktiviteleri vardır.
biz buraya geldik ya. Bize hoş geldin demek için bize bir aparo hazırladılar.
Aynen, hoş geldin şeysi varsa. Hı hı. Oluyor. O da vardı tabii ki.
Sur'a hoş geldin diye.
Öyle şeydir orası. Burası sosyalleşme yeri.
Girişim.
Bedava işte kursları vardı.
Evet.
Dikiş kursları var.
Ha.
Almanca kursu, bilgisayar kursu. Ondan sonra kendin de şey yapabiliyorsun.
Ben de yabancıyım. Geleyim buraya. Ve çocuğum Almanca öğrenirim. Almancamı geliştirme, geliştirmem lazım. Bundan sonraki yaşamım bu kadar kırk beş sene yaşadım ben burada. Ama biraz daha entegre olmam lazım.
Mantıklı aslında ama senin senin oraya gitmen pek sana bir şey getireceğini düşünmüyorum. Şöyle düşünmüyorum. Sen orada sıkılırsın çünkü çoğu şey mülteci.
Onlar da sonuçta insan, yabancı.
Eritreyalı. Eritreyalı, Somalili.
Ha. İşte onların da şeylerini öğrenirim daha, kültürlerini.
Ukraynalı var bir. <coughs> Şey var, Suriyeli var burada çok. Bir tane aile var Türkmen. Şey, Suriye Türkmeni.
Burada aşağıda oturuyordu, konuşuyorduk.
Hı hı, aynen onlar.
Tanışmıştık.
Aynen onlar.
Aha. Okey. Her şey.
Şu arka, şu arka tarafta şey var, şu otuz üç galiba olması lazım.
Big Gobel.
Ee, sakat insanların çalıştığı yer, çalıştırdıkları yer.
Ha.
İşte alamıyorum.
Ama bunlar o sakatları çalıştırmak e, oldukları yeri yaptıktan sonra fabrikadan aldılar. Normal iş yerleri hep mecburdu ya bir şeyleri almak için.
Ve hala var o. Mecburiyet var.
Ama şey edenlere bunlar tam şeyi.
Bunlar çok zihinsel, gerçekten de bayağı engelli olan insanlar.
Isırganlar burada arkadaşlar. Ama burada hayvanlar çişini yapıyor. Ormanda toplayacağız ve toplayıp da şey yapacağız.
Var.
Gene arkadaşlar şehrin göbeğinde diyeyim. Kuzu bile bakılıyor. Bu kadar biz doğalız. Şunların güzelliğine kaç tane? Üç tane mi dört taneler orada? Daha fazla. Arkadaşlar arkada da varmış.
Dört tane görüyorum ben.
Dört tane mi?
Evet.
Burası dört tane, bir de yukarıda var.
Harika var mı?
Ay kuzum benim. Ama ben senin bebekken severim seni, sen büyümüşsün. Yok. Oh gözlerim, ne kadar da güzel gözlerim.
Kurbanlık gibi bakıyorlar.
Yok yavrum yok. O küçük yavru. Bak oradaki yavruymuş, bak beyazı.
Hangisi?
Ha beyazı. Bu senenin yavrusu belli oluyor.
Şu soldaki mi?
Evet evet. Ay ne kadar güzeller. Canım benim.
Kurbana az kaldı.
Burada kurban olmadığı için bir sürüler orada kız. Kapamışlar buraya, orada duruyorlar. Onlar oradan da geçerler. Bak geçmiyorlar. Akıllı hayvanlar, akıllı. Biz bin benden akıllı da.
Sen hayırdır diyorsun şimdi oradan sana bakalım.
Ördekler. Gelin bakayım nenesinin kuzuları. Rengarenk anneciğim binsiz. Ay burası tam hayvanat bahçesi. Benim evi diyordum ama benim evde ördek yoktu. Sade kertenkele vardı, kurbağa vardı. Sürüngen yoktu. Hop. Arkadaşlar burası hayvanat bahçesi dedim. Ama başım dönebilir, düşerim buradan. Balıkları göstermek istiyorum size de, görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz.
Bilmiyorum. Burada yok belki, buraya geldi.
Kaçtılar.
Evet.
Aa burada bak.
Kamerayı görünce kaçardık şuradalar. Ha gidiyorlar.
Aa, sürü halinde gidiyorlar.
Evet. Gel.
Alabalık değil mi bunlar?
Bilmem burada alabalık var mı?
Vardı var.
Gel gel bakalım burada.
Geldiler mi? Yok, gelmediler bak.
Orada saklanıyorlar.
Gelmediler. Altında saklanıyorlar.
Orada saklanıyorlar. Bunlar gratis mi?
Ah bak be.
Ben görmüyorum ki.
Ha şurada.
Gösteremiyorum.
Ah geliyor geliyor geliyor. Ha?
Sürü halinde gidiyorlar arkadaşlar.
Hmm, geziyorlar işte. Şey bu evi.
Kurulanıyorlar. Uyuyorlar. Ördeklerin keyfine rengarenk. Anne kurban. Sesi. Arkadaşlar. İnsanların çok meyvesi olunca bak böyle koyuyorlar. Dışarıya isteyen alır yer diye. Yani kimse kimsenin bahçesine uzanmıyor. Ama onlar topluyor. Kasaya koyup bak ne kadar güzel bir şey yapmış. Ortalığı da batırmıyorsun. İki tane alıyorsun, bir tane alıyorsun yiyeceğin kadar. Hepsini alıp gitmiyorsun tabii ki. Süper bir olay. Bu su içilebilir. Öyle mi annem?
Hı.
Orada yazıyor zaten. İçilebilir diye.
Trinkwasser yazıyor. Yani bizim çeşmede akan su.
Ha. Çeşmeden akan su içilebilir. Biz
bin dokuz yüz otuz altının çeşmesi.
neyin?
bin dokuz yüz otuz altı.
Oo, maşallah. Tertemiz tutuyorlar. Arkadaşlar yürürken kitap değiştirmek istiyorsanız buradan bedava getiriyorsunuz kendi kitabınızı. Öbürünü alıyorsunuz. Bakıyorsunuz hangi kitap şey diye. Her yerde de su içme yerleri var. Arkadaşlar çok değişik bir ambiyans. Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Her nereden seyrediyorsanız selam olsun. Böyle yürüyüşe çıktık. Sizlerle böyle dedim şey yapayım. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun.